Merhabalar, bugün Güldeniz hocamızla birlikteyiz. Şimdi Güldeniz'in şöyle bir hikayesi var, bence güzel bir hikaye, özellikle tercih döneminde. Yanlış tercih mağduru. İlk önce bir bölüm okuyor. İlk tıbbi yer neydi bir dakika bölüm?
Tıbbi görüntüleme.
Ha, tıbbi görüntüleme, aklımda kalmayan tıbbi görüntüleme okuyor. Yaşı alıyor, kemali oluyor, çalışıyor. <laughs> Maalesef sağlık çalışanların başına gelen bazı kötü olaylar yaşıyor. Sonra tekrar sıfırdan şu anda da fizik bölümünde başladı.
Evet. Ve DGS'ye falan da değil. Tekrar üniversite sınavına bayağı sıfırdan girdim yani.
Sıfırdan girerek yani, evet. Yani yaş artık belli bir şeyi aşmış, belli bir öğrenme kapasitesi düşmüş ama ona rağmen sıfırdan başladın hocam anladığım kadarıyla.
Evet, 24 yaşındayım ama 3.
<laughs> Ya şimdi burada dolayısıyla bu yaşanan süreçten birazcık konuşmak istiyorum.
sınıf öğrencisiyim.
Hem bu tercih döneminde hata tercih yapmaktan çok korkanlar var ama ben her ne kadar böyle saçma espriler yapıyor olsam da bu hayat ve hayatta 3-4 yıllar çok fazla bir şey değil.
Tabii. Kesinlikle.
Şimdi önce şuradan başlayalım. İlk önce okuduğun şey tıbbi görüntülemeydi.
Evet.
Sen belli ki bunu isteyerek seçmedin mi? Niye o bölümü okudun?
Aslında şöyle, sağlık alanına da merakım vardı, yoktu değil.
Hı hı.
Ama biraz da işte ailemin, anne babamın özellikle işte sağlık sektörü asla açıkta kalınmaz, güzel meslek, KPSS atamaları falan o dönem daha iyiydi.
Hı hı hı.
Şu an ne durumda pek bilmiyorum. Sanırım düşmüş durumda birazcık. İşte neden olmasın bir dene. Ya o zaman da çok böyle kendi kararımı alabilecek sorumlulukta da hissetmedim kendimi.
Hı hı.
Aslında biraz daha direnebilirdim. Çünkü fizik okumayı hep çok istiyordum. Ama işte okuduğunda sadece öğretmeni olabilirsin. Çevre baskısı, işte ya birçok şey yani aşağı yukarı bu bölümü tercih edecek olan insanların duyduğu şeylerdir.
Hı hı.
Bunlarla, olumsuzluklarla karşılaştım. Böyle olunca tıbbi görüntüleme bölümü yazdım. İlk tercihim oldu zaten.
Okudun.
<laughs> Okudum.
Okurken mutlu muydun peki? Yoksa okurken hani geçti mi?
Aslında güzeldi hocam ya.
Hı
Ya birazcık o hastane ortamı işte stajyerken çok içinde olamıyorsunuz da çok fazla sorumluluğunuz olmuyor.
hı.
Asıl olay mezun olduktan sonra.
Hı hı.
O sorumluluğu tamamen alınca da kesinlikle bana göre olmadı. <laughs> Yani çok fazla duygusalım bence ben bu meslek için.
Neden? Ne oldu? Ha.
Çok böyle çok yıprandım hocam ya. Çok az sürede çalıştım. Hani çok çalışmadım evet ama yani nükleer tıpta çalıştım, devlet hastaneleri, taşeron firmalar orada çalıştım.
Ne kadarlık bir süre çalıştın yaklaşık?
Ama 2 sene yakın vardı hocam. Stajlarla birlikte daha da fazla.
Mezun oldun, bir de 2 sene çalıştın. Hatta bir de staj alsa 3 sene. Ya aslında bayağı bir süreni harcamışsın sen burada.
Evet evet hocam.
Ve tüm bunları sonunda demişsin ki bu bana uygun değil. Evet. Ve ondan sonra seçtiğim bölüm de fizik. Yani fizikte de şöyle bir sıkıntı var, hakikaten konuşulması gerekiyor. Hep bunu söyledik. İstediğiniz bölüm okuduğunuzda başarılı olacaksınızdır. Ben bunu inanıyorum. Eminim sen de çok güzel yerlere geleceksin. Çünkü kafanda ne yapmak istediğin de belli şu anda. Ama fizik dediğimizde Türkiye'de genelde çok kısıtlı bir alan. Mesleki şey olamaz.
Kesinlikle.
Sen tüm bunlardan sonra dedin ki ben sıfırdan gireceğim ve fizik okuyacağım.
Evet evet hocam.
Peki seni bu kadar bunaltan ne oldu bu arada tıbbi görüntülemede?
Ya hocam şöyle sağlık çalışanların yani güncel haberlerden de insanların bildiği gibi sıkıntılar yani hem işin maddi boyutunu tamamen geçiyorum bu arada. Hani bu zaten maddi olarak karşılığı alınabilecek bir alan da değil.
Hı hı.
Bundan zaten sağlık çalışanları da bence hani feragat etmiş durumdalar.
Hı hı.
Önemli olan o manevi şeyle ulaşmak. Onu da alamayınca çünkü insanların sağlığı için çalışıp çabalıyorsunuz. Yani kendinize yani her şeyinize bırakıyorsunuz. Benim nöbetim bittiğinde bile hani oturup devam edip çalıştığım oldu. Hem arkadaşlarımın iş yükünü azaltmak hem de insanların beklememesi açısından.
Hı hı.
Ama asla hani alamadım karşılığını. Çok üzücü bir şekilde.
Evet, başına bazı hani şiddet gibi olaylar da gelmiş.
Evet.
Burada belki hani çok şey yapmak istemedim. Haklısın da. Ama bazı sıkıntılar yaşadım ve dediğim gibi bu meslek bana göre değil.
Evet, evet.
Peki bir şey soracağım. Şimdi onca zamanını vermişsin. Tüm ondan sonra nasıl dedin ya ben gideceğim tekrar fizik okuyacağım? Demedim ya onca yılı verdik. Bu yaştan sonra olur mu?
Şöyle biraz cesaretim kırıktı bu konuyla ilgili. Biraz buruktum da çünkü.
Hı.
Hani ya o mesleği bitirdikten sonra tamam her şey hani böyle yolun belli gibi düşünüyorsunuz. 9 Eylül'de bir hocam var. Ayşegül hocam. Belki o da denk gelir. Ayşegül Yurt hocam. O dedi ki Güldeniz istiyorsun. Kendisi medikal fizikçiydi. Alanında çok başarılı bir fizikçi.
Hı hı.
İstiyorsun neden şey yapmıyorsun? Hani yaşın da genç daha. İşte olur mu olmaz mı? Girdim hazırlandım sınava ve sınava hazırlanırken aynı zamanda hastanede çalışmaya da devam ettim.
Hı.
Öyle sonra Eskişehir Tekniği kazandım. İşte geldim hocam, buradayım.
Peki şeyi nasıl hissediyorsun? O bölümde okurken, tıbbi görüntülemede okurken ve şimdi fizikte okurken.
Hı hı.
Hakikaten arada kendinde şey fark ediyor musun? Ya ben burayı istiyormuşum hakikaten ama gerçekten mi?
Hocam çok ya. Laba girdim ilk gün ağladım. Annem diyor ki sakin ol, ne ol, tamam işte istediğin yerdesin hala ağlıyorsun ama elimde değildi. Yani o an böyle bir boşanma yaşar ya insan.
Hı hı.
Şimdi bir kötü oldum.
<laughs> Ya bu bak çok ilginç bir şey söylüyorsun bu arada.
Gerçekten öyle oldum ya. Çok çok etkilendim.
Birçoğumuzun bence yaşamadığı bir duyguyu anlatıyorsun. Çünkü çoğumuz okuyoruz ama hani girdik hadi okuyalım diye. Belli ki sevdiğimiz şeyleri yapmıyoruz. Ama hani sevdiğin şey yapmanın tadı bir başka ki okuması değil bir de bu işi yaptığını düşün.
Çok.
Ki bir, büyük ihtimal okurken de çok başarılı olacaksın sevdiğin şeyi yaptığın için. İnşallah ondan sonra mezun olduktan sonra da çok başarılı olacaksın. Belki 10-15 yıl sonra tekrar bir yaparız seninle de.
Umarım hocam. Umarım.
Ama şey duygusu hani o cesareti almanı nasıl sağladı? Yani hiç mi gitmek istemiyordun işe? Böyle bunalıyor muydun giderken? Yani çünkü bu karar vermek kolay değil hakikaten.
Ya hocam aslında şöyle vicdanlı bir insan olduğumu düşünüyorum. Ben hani devam etsem ederdim o mesleğe, yalan yok ama yani dedim ki nereye kadar hani mutlu değil hissetmiyorum kendimi, daha fazlasını yapabilecek potansiyel görüyorum, potansiyelimi kullanamadığımı hissediyorum.
Hı? Hı.
Hal böyle olunca dedim yok artık hani bu tamam, bu son işim, işten çıktıktan sonra tamamen bunu ayıracağım kendimi.
Hı hı.
Sonra da işte olaylar gelişti yani.
Peki pişmanlığını sorsam, ilk o gittin 9 Eylül tıbbi görüntülemeyi yazdığın güne dönsen, ne kadar şu anda kendini pişman hissediyorsun o aldığın karardan da?
Hocam ya sanki olması gerekiyormuş gibi de hocam ya.
Evet, bu da fakirlerin kendini teselli etmesi işte olması gibi 6-10 yılın gitmiş ya boşa.
<laughs> Hocam.
<laughs> Olması gerekiyor olabilir mi?
Ama şöyle belki fizik okumak için de başka bir bölüm okuyacaktım. Bu defa fizik okumaktan tamamen uzaklaşacaktım.
Hı.
Bu da bir ihtimal olabilir.
Sen lise okuldayken hani bu tercih yaparken yine fizik istediğine dair bir içinde var mı?
Lise sonunda hocam modern fizikle ilgili şeyler gördüğümüzde hala müfredat dahil mi bilmiyorum.
Hı.
O zaman ben dedim ki kesin ya hala da modern fizik en sevdiğim ders.
Gerçekten mi?
Ya müthiş bir şey. Bilmiyorum, ben çok sevdiğim için sürekli övmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Her şeyi.
Fizik okuyun diyerek. Ya ama hakikaten bu duygu o. Bu duygu olmasa, o gerçek istek olmasa hani onca şeyin sonunda büyük ihtimalle bunu yapamazdı ama şu çok önemli bence. Hani seninle özellikle bunu konuşmak istememizin nedeni şuydu. Bu şöyle bir süreç değil. Bir, hatalı bir karar da verebilirsiniz ama bu hatalı karardan sonra ben eminim ki seni de ileride güzel yerlerde göreceğiz.
Kesinlikle.
Çünkü insan öyle ya da böyle belirli bir zamandan sonra döndükten sonra daha da sarılıyor bu yeni şeyine.
Kesinlikle hocam.
Çünkü başarılı olmaktan başka şansın yok artık bu saatten sonra senin.
Çünkü çok fazla şeyi geride bıraktım. Hani mesleğim yandı. Artık hani devlet memuru olma gibi bir şeyim yok.
Hı hı.
Lisans mezunu olduktan sonra lisansla ilgili sadece KPSS'ye girebilirim.
Hı hı.
Şimdi her şeyi bırakınca başka çarem de yok şu an.
Hı hı.
<laughs> Yani yok hocam.
Yani bu sevdiğim bir şey, ya bu bir de etkileyici bir hikaye. Şu açıdan da etkileyici bir hikaye. Yarın bir gün sen yurt dışında bir üniversiteye başvurduğunda çok ikna edici oluyorsun. Hani çalıştım, yanlış da olduğunu bildim, gittim tekrardan yaptığım gibi şeyler insanları da etkiliyor. Yurt dışı başvurularında da. Ben inanıyorum ki çok güzel yerlere de geleceksin. Ama bu videoyu çekmemiz asıl nedeni seni övmek değildi tabii ki. <laughs> Asıl neden şu hocam. Yanlış karar verilmiş olabilir. Öyle ya da böyle ben her ne kadar hani bu yaşa geldim falan gibi kendimce sarkastik şeyler söylesem de bu işin bir yaşı yok. Sonuçta sevdiğiniz mesleği yapmak var. İşte gitmişsin 2,5-3 yıl boyunca çalışmışsın ve belli ki hani senin için çok zor bir dönem.
Evet, evet.
Yani her gittiğinde sevmediğin bir iş yapmak zorken bugün hani laboratuvara girdiğinde, o sıkıcı ortamlara girdiğinde bile ne kadar eğlendiğini anlatıyorsun.
Evet, evet.
Bunun geçmesi adına bu tercih döneminde açıkçası seninle bir konuşmak istemiştik. Peki şimdi şöyle bir sıkıntı olmuyor mu? Birçok insanın aklına gelen soru olabilir. Belli bir yaştasın. Öyle ya da çok bir şey değil ama şimdi girdiğinde senden daha küçüklerle birliktesin.
Evet. Hı hı.
Bu hani sende bir zorluk yaratmadı mı?
Şimdi bizim bölümün şöyle bir olayı var. Girmesi kolay, çıkması zor. <laughs> Yani benden çok çok büyük insanlar da vardı bölümde. Benimle eşit olanlar da, benden küçük olanlar da vardı. Ama hani ortak bir bilim zaten toparlayıcı.
Hı hı.
Yani fizik yine öyle. Çok sıkıntı yaşamadım bu konuyla ilgili hocam.
Teşekkürler. <laughs> Peki ailenin şeyi nasıl oldu sana bu noktada geri dönüşü?
Ya başta çok böyle olumlu, hatta hiç olumlu. Anne babam izliyorlardır. <laughs> Onlara da saygılar, sevgiler. Ya hocam hiç sıcak bakmadılar. Hani ya onlara da hak verdim.
Tabii.
Onlar da sonuçta emek veriyorlar. Benden daha fazla belki de gelecek kaygım var onlarda.
Hı hı.
Ama mutlu olmadığımı, huzurlu olmadığımı görünce onlar da belli bir noktadan sonra destekledi. Hocam şimdi babam her araya işte konuştu. Ya bizim kız da işte şöyle de okuyor da böyle olacak.
<laughs> Bilim insanı olacak o.
Kuantum fiziği alıyor işte, astrofizik işte televizyona falan çıkıyor ya hocalar falan. İşte bizim kızın meslektaşları çıkıyor da böyle baba diyorum sakin ol <laughs> daha lisanstayım.
<laughs> Ya ama bence gerçekten hikayen güzel ve cesaret verici. Umut ediyorum ki hani izleyen arkadaşlarımız da evet bir baskı oluyor, bir meslek baskısı oluyor biliyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Ben de yaşamıştım zamanında.
Evet.
Ama hani öyle ya da böyle bu hayat sizin. Gerçekten yapmak istediğiniz şeyi yapmak her zaman en doğru yol.
Ha bu yaşlarda bazen insan farkında da olamıyor yapmak istediği şeyi. Okursun, mezun olduktan sonra karşına hiç istemediğin şeyler çıkar. Tekrar okumak da her zaman önünüzde bir seçenek. Dünyanın birçok yerinde bu yaş bizdeki kadar sorun olmuyor. Ama bizde birazcık sorunmuş gibi gözükmekle birlikte sevmediğiniz bir işi yapmanın ötesinde sevdiğiniz işi yapmanın mutluluğu ve onun getireceği hayat enerjisi çok daha fazla olacaktır.
Kesinlikle hocam. Bir de kadın olunca da ekstra şeyleri daha da baskısı oluyor. İşte ne zaman evleneceksin de çocuk şu. Yani sanki böyle bütün dünyanın derdi benim hayatımı nasıl şekillendireceğim, ne yapacağımmış gibi.
Evet.
Ya ben bunları istiyor muyum ki? Bunların bir zorunluluk değil de bir tercih olduğunun da insanların bilinçli bir şekilde bilmesi gerekiyor ama yok hocam.
Ya evet maalesef bir de burada kadın erkek eşitliği de var.
Yok. Evet yok.
Ama bunların hiçbir engel değil. En azından böyle de güzel bir örneksin hakikaten.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Geldin.
Ben teşekkür ederim.
Vaktini bizlere ayırdın. Bir önceki videomuzda da <laughs> vaktini bizlere ayırmıştın. Orada biraz Estu'ya torpil geçmişti ama anlıyorum şimdi neden torpil geçtiğini. Çünkü çok severek okuduğum bir bölümdesin.
Çok ya hocam aidiyet hissetmek çok farklı bir şey. Bölüme ayrı, okuldan da böyle destek görüp hani kendinizi insanların dinlemesi, hocaların sizi önemli görmesi daha da hani moraliniz artıyor, şevkiniz artıyor. Öyle ya, çok artısı oldu bana Estu'nun. Bu yüzden her şekilde Estu'yu öveceğim.
<laughs> Estu en iyisi. Ben şundan da eminim bu arada, hakikaten çok şey olarak söylüyorum. Bizim 10 sene sonra kanalımız kalır mı kalmaz mı bilmiyorum ama 10 sene sonra kalırsa seninle bir daha röportaj yaparız hocam.
Olur hocam, çok isterim.
Eminim çok güzel yerler, çok güzel işler yapıyor olacaksın. O da güzel bir şey olarak insanlara kalır, yani cesaret verici bir şey olarak. Çok teşekkürler hocam tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere diyerek o zaman bitirelim.
Hoşça kalın.